Merhaba arkadaşlar. Ben Egemen. Egemen Karagöz oyunda Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Çünkü bu ilk bölümümüz. Hadi başlayalım. Silelim. Buraya yanlış oldu. Yanlış oldu ya. Egemen Karagöz 36 36 bir de 36 yazalım geçsin, neyse. Okey diyelim ve yeni dünyamıza atlayalım. Evet, böyle bir güzel bir yerde doğduk. Ağaçlar burada. Burada da yalnız koyun yok ya. Üf. Ya oyunda koyun olmasa oyun zaten neredeyse sizin değildir. Özellikle video çekenler için. Hadi çıkalım. Birinci ağaç. Kır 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 kır. Kır. 3 tane arkadaşlar, 3 tane lazım size. Şöyle gidelim. 3 tane aldık. Şunları 1 2 3 12 tane yaptık. Bir crafting, bir de stick yaptık mı? Şöyle koyalım. Ben de bir tane balta yapacağım. Şuradan bir yapalım. Hadi. Okey. Şöyle yapalım. Şunları kıralım. Oha. Wow. Bunda bunun ilk yeri o tırmandık. Bu oyunda buna tırmanmak da benim için çok zor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kır. Kırmayalım. Şunu da kıralım. 5 odunumuz oldu. İyi, güzel. Yani azdan. Aa, ben bunu kesmeyi unutmuşum. Tüh. Ne yapıyorsam artık. Durduk yere birden zıpladım. Kırdık. Ana. Ya lan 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 lan. Heh, düştü. Hadi kıralım. Evet, heh.
9 tane oldu. Dur daha neyse boş verin. Çıkalım. Buralarda %100. Ha bak. İyi koyun lafın üstüne gelirmiş derler. Demezler de ben dedim. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun bari. Hadi bismillah bismillah. Allahu ekber. Dini usuller de keseceğim onu. Geber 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 geber. Ha bak dini usullerim bizde böyle. Video çekenler de. Minecraft'ta. Yere yatıramıyorsun. Kuyu kazamıyorsun. Ha, o kadar saçma bir şey. Çıkalım. Kuyu mu lan o? Oo ye. Tamam sen koca baş büyürsün. Koca baş diyorum çünkü arkadaşlar bir baş bir tarafı kafası büyük, geri yalanı küçük. Geber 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 geber. Geber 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 geber. Hah. Sağ olasın. İki yönümüz oldu. Şunu da takip edelim. Bakalım yün çıkacak mı? Bakıyor gibi yapalım. Ha, no no no. Burayı geç. Başka var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Yetişmiş büyümüş. Ha, çıkalım. Hadi ya. Ha, oha. 2 dakikada nasıl büyüdü lan? Geber geber. 3 tane oldu ve oyun neredeyse bizdedir arkadaşlar. Tamamdır. Okey. Canavarlar bu arada açık arkadaşlar. Haberiniz olsun. 2-3 kere katabilir. Onlar da yapacağım bir şey yok. Kır. Kır. Ana balta kırıldı. Ayda Atilla mayda derken. Abi nerede gitti lan? Kaç 3 tane koyun kesme o bu. Aa keşke onu keseyim. Neyse boşver. Hangisini? Şunu alalım. Şunu da şuraya dikelim, sevap olsun. Ağaç gününde katkımız olsun. Neyse. Şimdi ben suya ve kuma yakın bir ev yapacağım. Çünkü eğer odun ve suya ihtiyacımız olursa sugar cane'e falan oradan direkt alırız ama kumlu olmasını istemiyorum. Hemen gidelim. Hadi.
Evet. Tırmanalım. Akşam olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Hatta biraz gezelim. Ama iğrenç bir yerdeyim. Adadayım. Adadayım, evet. Bunu kapatacağım. Neyse. Arkadaşlar ben bu şeyi sileceğim. Üzgünüm. Yapacağım bir şey yok. Yeni bir şey açalım. Çünkü adada bizim yapabileceğimiz pek şey olamaz. Yazalım bir. İnşallah güzel bir ada olur. Hatta güzel ada yazalım. Güzel ada yazmayalım. Güzel yer yazalım. Yer. Oha! Hayatımda böyle bereketli bir yerde doğmadım. Yanımızda karpuz doğdu arkadaşlar. Bunları da alalım. 6. Oo, bunlar güzelmiş be. Berekete bak abi. Var ya sizin şansınıza. Güzel ada yazmak da iyi şans getirdi. Nerede? Arkadaşlar hemen geliyorum. 2 dakika bekleyin. Evet, geri geldim arkadaşlar. Bir ihtiyacım vardı. Annem çağırmıştı. Tuvalet ihtiyacımdı gerçi bu. 31 tane, evet. 31. Çıkalım. Abi bu ne bereketli bir yermiş. Şuraya bakın ya. Neyse. Kır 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 güm. Kır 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 kır. Kırıl güm. Şu düşünsenize karpuz kırılıyormuş. <laughs> Ne komik olur daha. Şunları dönüştürelim hemen. Ha durun, size skinimi göstereyim, böyle bir şey. Vallahi çok centilmen oldu. Zor seçtim. Diyemem. Dönüştür dönüştür. 12. Hicra.
Tik, tik, ik. Evet. Yalnız sit, ik. Bunu yapalım. Kıralım. Hemen başladık arkadaşlar. Ama burada koyun olur mu bilmem. O yüzden yani diğer sit daha bereketliydi de işte orada biraz zor. Şunu alalım altımızdaki görmüşken. Yani üstümüzdekini kıralım. Kırıl.com.tr kırıl.com.tr. Şunu da alalım. Şunu yapmışız. Karanlık olabilir arkadaşlar. Yapacağım bir şey. Ha, tamam. Yapacağım bir şey yok demiştim. Şimdi 9-5 iyi, tamam. Biraz daha odun kastık mı tamamdır. Video dışında da birkaç şey yapabilirim. Mesela sıkılmayın diye ağaçların çoğunu orada toplayabilirim. O da olabilir. Şöyle yapalım. Ha. Yapalım. Evet. Kırıldı. Na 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 na. Kutup kutup pense, kutkumu yerse, kutkunun kutkusu, kutkusunu yerse diye bir şey uydurdum. Kaç odunumuz oldu? Yeter bu arkadaşlar bize şimdi, yani şimdilik. Bir dakika. Gidiyoruz. Şey arıyorum, koyun arıyorum da buralarda olur galiba. Olur mu bilmiyorum gerçi. Tuhaf tuhaf biyomlarda oluyor da burada olmasa vallahi yuh derim yani. Şundan kıralım. Şunlar, şunlar. Akşam olursa zaten Tahtalı köy yolcusuyuz demek hayırlıdır. Oh oh. Arkadaşlar ben şuna inanmadım. Doğar doğmaz şuraya bak, karpuz cenneti ya. Acaba bu karpuz yendikten sonra başka bir şey yapıyor mu? Karpuz ekerim. Farm yaparım ha tohumuyla.
Şuradan şöyle tırmanalım arkadaşlar. İyice tepelere çıkacağım. Koyun arıyorum. Yok. Oha. Ne yapıyorsun lan sen orada? Ağacın arkasına sinmiş. Piskin. Psikopat. Manyak. Deli. Tırman. Abi tırmanamıyorum ya bunlara. Arkasına bir blok mu koymamız gerekiyor illa? Hah, tırmanıyordum. Dur dur, tırmanacağım. Canım sıktı. Fantezi. Dınk dınk. Dav. Dınk. Hah. Uf, bana ne ya? Deli oldum. Tırman. Ya iki blokluk yerden de geçemiyor ya. Abi her yer ağaç lan. Şimdi düşünsenize yılan geliyormuş. Neydi? Pitkur mu ne, öyle bir yılan vardı. Kobra çıkıyormuş bir de. Durduk yere. Artık kobra bize nanayı yedirirdi. 13 dakika olmuş arkadaşlar. Ben burada videoyu bitireyim. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı sakın ve sakın unutmayın.